Merhaba gençler. L G S kampımızın üçüncü günü tüm hızıyla devam ediyor. Cümlenin ögeleri konusunu bilerek videolara böldüm. Önce birinci bölümünü dinle, tekrarını yap, sorularını çöz. Sonra ikinci bölümüne başla. Bu videodaki konumuz yardımcı ögeler. Yardımcı ögelerin birincisi nesne. Diğer adıyla ben buna ne diyorum? Düz tümleç adını veriyorum. Cümlede bir yüklemim var. Yüklemin bildirdiği iş ya da durum var. Bir de bunu gerçekleştiren özne var. Ve bunların yanında tüm bunlardan etkilenen bir varlık var. Ona da ben ne diyorum? Nesne diyorum. Nesneyi ikiye ayırıyoruz. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne. Belirtili nesne ile başlayalım. İsmin i halinde bulunan nesnedir. Bakın ne diyorum? İsmin i halinde. Yani sonu I, I, U, Ü şeklinde bitmeli. Başka bir alternatifi yok. Belirtili i. Aklınızda tutun. Yükleme sorduğum neyi kimi sorusunun cevabı niteliğinde olan ögedir. Annem bu elbiseyi senin için dikti. Yüklemim ne? Dikti. Kim? Annem. Yüklemden hemen sonra özneyi buluyordum. Neyi? Bu elbiseyi. Tamlama olduğu için ikisi birlikte cevap verdi. Buna belirtili nesne diyorum. İnsanlar sevmeyi bilmiyor. Bilmiyor yüklem. Kim? İnsanlar özne. İnsanlar neyi bilmiyor? Sevmeyi. Ne oldu? Belirtili nesne. Dün okulu boyamışlar, boyamışlar yüklem. Kim diye soruyorum. Onlar. Cümlede yazılı değil ama yüklemdeki ek sayesinde anlıyorum. Onlar neyi boyamışlar? Okulu boyamışlar. Okulda ne oldu? Belirtili nesne oldu. Unutmayın, belirtili nesne olabilmesi için ismin i halinde bulunması gerekiyor. Yani cümlede sonu ı, i, u, ü şeklinde biten bir sözcük ya da söz öbeği varsa orada bir durun düşünün. Bu belirtili nesnedir. Belirtisiz nesneyle devam ediyorum. Yalın halde bulunan nesnedir. Yükleme sorduğum ne sorusunun cevabıdır. E bu soru öznede de vardı. Nasıl çözüyoruz bu durumu? Aslında videonun başında söylemiştim. Yüklemden hemen sonra özneyi buluyordum. Böyle yaparsam sıkıntı yaşamam. Çünkü yükleme sorduğum ilk ne özneyi, ikinci ne nesneyi verecektir. Hemen örneklere bakalım. Ablam kek yaptı. Yaptı yüklem. Kim yaptı? Ablam özne. Ablam ne yaptı? Kek. Kek ne oldu? Belirtisiz nesne. Arkadaşım bana kalem aldı. Aldı yüklem. Kim? Arkadaşım özne. Arkadaşım ne aldı? Kalem. Kalemde ne oldu? Belirtisiz nesne oldu. Diğer ögelerin hepsinde söylediğim söz öbekleri kuralı burada da geçerli. Lütfen söz öbeklerine dikkat et.
Dolaylı tümlece geçiyorum, yardımcı ögelerin ikincisi nesnelerden sonra. İsmin E, D'den halinde bulunan tümlece dolaylı tümleç diyorum. Sorularım neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden, kime, kimde, kimden. Neye dikkat ediyoruz? Burada söz konusu olan ögenin sonunda E, D'den hal ekleri bulunmak zorunda. Yani dolaylı tümleçler bu şekilde bitmek durumunda, başka bir şekli yok. Hemen bakalım, küçük çocuk odasında uyuyor. Uyuyor yüklem. Kim uyuyor? Küçük çocuk özne. Nerede? Odasında. Nerede sorusunun cevabı dolaylı tümleç oldu. Soruları bu kitaptan çözdüm. Çözdüm yüklem. Kim? Ben. Gizli özne ben. Yüklemdeki ek sayesinde anladım. Nereden? Bu kitaptan. İkisi birlikte cevap verdi çünkü söz öbeği. Buna dolaylı tümleç diyorum. Bana yalan söylediğini Ali'den öğrendim. Öğrendim yüklem. Kim? Ben. Gizli özne ben. Kimden? Ali'den. Dolaylı tümleç. Aylin sinemaya gidecek. Gidecek yüklem. Kim gidecek? Aylin gidecek özne. Nereye? Sinemaya. Dolaylı tümleç. Unutma, ismin E, D'den halinde bulunan tümleç. Çiçekler ilkbaharda açar. Açar yüklem. Ne? Çiçekler. Özne. İlkbaharda. Da şekliyle bitiyor. Yani ismin D halinde bulunuyor. Ama dolaylı tümleç midir? Bunu bir düşünelim. Ne zaman açar çiçekler? İlkbaharda. Bakın burada ne zaman sorusuna cevap veriyor. O zaman bu dolaylı tümleç olamaz. Çünkü ben dolaylı tümleç içerisinde ne zaman diye bir soru saymadım. Peki bu ne? İşte bu zarf tamlayıcısı. Diğer adıyla zarf tümleci. Yüklemin anlamını zaman, durum, nicelik, yer, yön ve nitelik bakımından tamamlayan tümlece zarf tümleci adını veriyorum. Sorularım, yükleme sorduğum sorularım nasıl, ne kadar, ne zaman, neden, niçin, ne ile, kim ile. Tüm bunların cevabı bana neyi veriyor? Zarf tümlecini veriyor. Ankara'ya uçakla gitmiş, gitmiş yüklem, kim o, gizli özne o. Nereye? Ankara'ya dolaylı tümleç, ne ile? Uçakla zarf tümleci. Sınava çok çalışmış, çalışmış yüklem, kim o, gizli özne. Neye? Sınava dolaylı tümleç. Ne kadar çok, ne kadar sorusunun cevabı zarf tümleci. Seni dün aramış, aramış yüklem, kim o, gizli özne. Kimi, seni belirtili nesne. Ne zaman, dün. Ne zaman sorusunun cevabı zarf tümleci. Şimdi çok dikkat etmen gereken bir noktaya daha değinmek istiyorum. Yukarı çıktı ve yukarıya çıktı cümleleri arasında ögeleri bakımından kocaman bir fark var. Peki nedir bu fark? Yer yön bildiren sözcükler yalın halde bulunuyorsa aşağı, yukarı, ileri, geri gibi bunlar zarf tümlecidir. Eğer ismin hal eklerinden birini alıyorsa aşağıya, yukarıya, içeride, ileride gibi bunlar Zarf tümleci değildir. Bunlar dolaylı tümleçtir. Çıktı yüklem, kim o gizli özne, nere yukarı, yalın halde yön bildiriyor sözcüğüm. Buna zarf tümleci diyorum. Çıktı yüklem, kim o gizli özne. Nereye? Bakın ismin E halini almış. Buna da dolaylı tümleç, diğer adıyla yer tamlayıcısı diyorum. Bu nota çok dikkat et. Çok önemli bir bilgidir. Cümlenin ögeleriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ufak bir videomuz daha var. Sonrasında bunu da dinleyin. Ara söz ve vurguyu anlatan. Sonrasında cümlenin ögeleriyle ilgili hiçbir sorunun kalmayacak. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.